Adana'da bir dilencinin üzerinden çıkan para zabıtayı bile şaşırttı. Dilenerek asgari ücretlinin beş ayda kazanacağı maaşı topladı. Dilencinin üzerinden yedi bin lira çıktı.
İş bulamadığı için dilendi, beş ayda yaklaşık yedi bin lira topladı. Adana'da dilenirken yakalanan dilencinin üzerinden çıkan para zabıta ekiplerini bile şaşırttı. Zabıta ekipleri vatandaşların şikayetleri üzerine namaz vakitlerinde çantayla cami önünde dilenen Celal Kavşat'ı yakaladı. Elazığ'dan geldiğini ve memleketine dönmek için bilet almak istediğini ancak parası olmadığını söyleyerek dilenen Kavşat, ekipler tarafından zabıta müdürlüğüne götürüldü. Celal Kavşat'ın çantasından altı bin yedi yüz kırk beş lira çıktı. Özenle destelenmiş banknotları gören zabıta ekipleri kısa süreli şaşkınlık yaşadı.
Bunu kaç günde topladın?
Beş altı ayda işte.
Her gün bu kadar topluyor musun?
Yok yani belli, millet ne saymıyorum.
Günlük ortalama kaç lira?
yirmi yirmi beş lira.
Paralarına el konulan dilenci ise işi olmadığı için dilendiğini söyledi.
Orada iş yok, orada da iş yok. Yapamıyoruz.
Başka şehirlere de gidiyor musun dilenmek?
Yok.
Celal Kavşat üzerinden çıkan paraya tutanakla el konulduktan sonra Elazığ'a gönderildi.